Kırmızı soğan kadar basit bir şeyin mutfağınızdaki en önemli sağlık hazinelerinden biri olabileceğini biliyor muydunuz? Evet, yemeklerimize özel bir dokunuş katan bu rengarenk harikadan bahsediyoruz. Bugünkü videomuzda kırmızı soğanın sırlarını, sağlık üzerindeki şaşırtıcı etkilerini, inanılmaz faydalarını ve tüketirken dikkat etmeniz gerekenleri açıklayacağız. Sonuna kadar bizimle kalın çünkü özel bir tüyomuz da var. Özellikle 40 yaş üstü kişiler için faydalı olan kırmızı soğandan yapılan doğal bir çözüm önerimiz olacak. Sağlığınıza doğal yollarla destek vermek istiyorsanız gelecek değerli ipuçlarını kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Öncelikle kırmızı soğanın faydalarıyla başlayalım. Kırmızı soğan sadece lezzetli bir malzeme değildir, aynı zamanda iltihapla savaşan ve kalbimizi koruyan kuercetin başta olmak üzere zengin bir antioksidan kaynağıdır. Ayrıca canlı rengi, kronik hastalık riskini azaltabilen güçlü bileşikler olan antosiyaninlerden gelir. Bir numaralı faydası, iltihapla savaşır. Soğanlar antioksidanlar ve antiinflamatuar özelliklere sahip bileşikler açısından zengindir. Özellikle de iltihabı, artrit ile astım gibi hastalıkların semptomlarını azaltabilen bir amino asit olan kuersetin sayesinde düzenli olarak soğan yemek, vücudun inflamatuar tepkisini hafifletmeye, daha sağlıklı bir iç ortam sağlamaya ve kronik inflamasyon riskini azaltmaya yardımcı olabilir. 2 numaralı faydası, bağışıklık sistemini güçlendirir. Soğan, iltihapla savaşmanın yanı sıra sağlık için gerekli bir mineral olan selenyum da içerir. Selenyum, beyaz kan hücresi aktivitesinin uyarılmasına yardımcı olarak vücudun enfeksiyonlarla mücadelede ve hücresel hasarı onarmada daha etkili olmasını sağlar. Beslenmenize düzenli olarak soğan eklemek, bağışıklık sisteminizi güçlü ve dirençli tutmak için basit ve doğal bir strateji olabilir. 3 numaralı faydası, kalp hastalığı riskini azaltmak. Soğan, kardiyovasküler sağlık üzerinde yararlı etkileri olan kersetin gibi zengin bir kükürt bileşiği ve flavonoid kaynağıdır. Araştırmalar, bu bileşiklerin kan basıncını ve kötü kolesterol seviyelerini düşürmeye ve kan damarlarının genel sağlığını iyileştirmeye yardımcı olabileceğini öne sürüyor. Beslenmenize soğan ekleyerek kalp hastalıklarını önlemeye ve kan dolaşımını iyileştirmeye yardımcı olabilirsiniz. Soğanlarda bulunan kuersetin, derin ven trombozu ve pulmoner emboli gibi durumların önlenmesinde çok önemli olan kan pıhtılaşması riskini de azaltabilir. Soğan tüketmek, trombosit fonksiyonunu iyileştirerek ve kan viskozitesini azaltarak kardiyovasküler sağlık için gerekli olan sağlıklı kan akışının korunmasına yardımcı olur. 4 numaralı faydası, glikoz regülasyonu. Soğanlar özellikle insülin direnci veya tip 2 diyabeti olan kişiler için önemli olan kan şekeri seviyelerinin kontrolünde önemli bir rol oynayabilmektedir.
Soğanlarda bulunan kuersetin ve kükürt gibi bileşikler, glikoz toleransını iyileştirmeye ve kan şekeri seviyelerini düşürmeye yardımcı olabiliyor. Kan şekerini yönetmenin doğal bir yöntemidir. Düzenli soğan tüketimi aynı zamanda glikoz metabolizması ve tip 2 diyabetin önlenmesi için çok önemli olan insülin duyarlılığını da artırabilir. Kuersetin, insülin direncini azaltarak vücudun insülini daha verimli kullanmasını ve kan şekeri seviyesini dengede tutmasını sağlar. 5 numaralı faydası, antikanser özellikleri. Çalışmalar, düzenli soğan tüketiminin prostat kanseri de dahil olmak üzere çeşitli kanser türlerinin riskinin azalmasıyla ilişkili olabileceğini düşündürmektedir. Soğanlarda bulunan kükürt bileşikleri ve kersetin kanser önleyici özellikleriyle bilinir ve tümörlerin büyümesini engellemeye yardımcı olur. 6 numaralı faydası, üreme sağlığının iyileştirilmesi. Soğan, erkek üreme sağlığının iyileştirilmesiyle ilişkilendirilen antioksidanlar ve diğer besinler açısından zengindir. Bazı çalışmalar kuersetinin veya kersetinin doğurganlık sorunları yaşayan erkekler için çok önemli olan sperm kalitesini ve hareketliliğini artırabileceğini öne sürüyor. 7 numaralı faydası, prostat sağlığı. Soğan tüketmek prostat sağlığına da belirli faydalar sağlayabilir. Kuersetin gibi soğanın bazı bileşenleri iyi huylu prostat hiperplazisi, BPH ve prostatit gibi durumların riskini azaltmaya yardımcı olabilecek antiinflamatuar özelliklere sahiptir. 8 numaralı faydası, erektil disfonksiyonun önlenmesi. Soğanlarda bulunan antioksidanlar kan dolaşımını iyileştirmeye yardımcı olabilir. Sağlıklı erektil fonksiyon için iyi dolaşım şarttır ve kuersetin erektil disfonksiyon için risk faktörlerinin azaltılmasıyla ilişkilendirilmiştir. 9 numaralı faydası, sindirim sağlığına faydaları. Soğanın sindirim sağlığı üzerinde faydalı etkileri olabilmektedir. Sağlıklı sindirimi teşvik eden bağırsaktaki faydalı bakterileri besleyen lif ve prebiyotikler içerirler. Olumlu gastrointestinal etkiler yaratarak bağırsak mikrobiyomuna katkıda bulunabilirler. 10 numaralı faydası, kemik sağlığı. Vurgulanması gereken önemli bir husus, soğanın kemik sağlığına olan potansiyel faydasıdır. Çalışmalar, soğanlarda bulunan bileşiklerin özellikle menopoz sonrası kadınlarda kemik mineral yoğunluğunu artırmaya ve osteoporoz riskini azaltmaya yardımcı olabileceğini düşündürmektedir. 11 numaralı faydası, antimikrobiyal özellikler. Soğanlar, bakteri ve mantarlar da dahil olmak üzere çeşitli patojenlere karşı koruma sağlayabilen antimikrobiyal özelliklere sahiptir. Bu, özellikle soğanın bağışıklık sistemini güçlendirme yeteneği tartışılırken vurgulanabilecek önemli bir faydadır.
12 numaralı faydası, cilt ve saça faydaları. Soğan, iç faydalarının yanı sıra içerdiği yüksek vitamin, mineral ve antioksidanlar sayesinde cilt ve saç sağlığına da olumlu etkiler gösterebilmektedir. Soğan suyunun topikal uygulanması saç büyüme özellikleri açısından incelenmiştir. Soğanın yutulması ise sağlıklı cilde katkıda bulunabilir. 13 numaralı faydası, antioksidan ve detoksifikasyon etkileri. Soğanlar yalnızca hücre hasarıyla savaşan antioksidanlar içermez, aynı zamanda vücudun detoksifikasyonuna yardımcı olabilecek bileşikler de içerir. Bunlar arasında soğanın ağır metallerin ve diğer toksinlerin vücuttan atılmasına yardımcı olma yeteneği de yer alıyor. 14 numaralı faydası, kuersetin ve antosiyaninler. Her ne kadar bu bileşiklerden daha önce bahsetmiş olsam da nasıl çalıştıkları hakkında daha ayrıntılı olarak duracağım. Kuersetin anti-alerjik etkilere sahiptir ve alerji semptomlarının azaltılmasına yardımcı olabilir. Antosiyaninler ise bilişsel işlevlerin iyileştirilmesi ve dejeneratif hastalık riskinin azaltılmasıyla ilişkilendirilmiştir. Artık soğanın besinlerle ve sağlığa faydalarıyla dolu bir süper gıda olduğunu bildiğinize göre onları beslenmenize dahil ederken dikkate almanız gereken bazı önemli hususlar var. İşte almamız gereken başlıca önlemler. Bazı insanlar özellikle büyük miktarlarda soğan tüketirken gaz, şişkinlik veya hazımsızlık gibi mide bağırsak rahatsızlıkları yaşayabilir. Bunun nedeni insülin gibi hassasiyeti olan veya irritable bağırsak sendromu gibi sindirimi zor olan kişiler için fruktanlar, yani karbonhidrat türleridir. Gastroözofageal reflü veya mide ekşimesi olan kişiler için soğan tüketimi semptomları ağırlaştırabilir. Soğan, özellikle çiğ olduğunda alt yemek borusu sfinkterini gevşetebilir, mide asidinin yemek borusuna geri dönmesine izin vererek rahatsızlık ve mide yanmasına neden olabilir. Soğanlar, büyük miktarlarda tüketildiğinde ağız kokusuna ve hatta vücut kokusunun değişmesine neden olabilecek kükürt bileşikleri içerir. Bu bileşikler soğanın sağlığa olan faydalarına katkıda bulunsa da nefeste ve terde kalabilen karakteristik kokudan da sorumludurlar. Antikoagülan ilaçlar alan kişiler büyük miktarlarda soğan tüketirken dikkatli olmalıdır. Çünkü soğanlarda bulunan kuersetin ve diğer bileşikler ilaçların etkisini artırarak kanama riskini artırabilir. İlaç etkileşimleriyle ilgili endişeleriniz varsa doktora danışmanız önemlidir. Nadir de olsa bazı kişilerin soğana karşı alerjisi olabilir. Alerjik reaksiyonun belirtileri arasında kaşıntı, şişme, nefes almada zorluk veya kurdeşen sayılabilir. Soğana alerjiniz olduğundan şüpheleniyorsanız tıbbi yardım almanız ve soğan tüketiminden kaçınmanız önemlidir. Soğan tüketmek bazı kişilerde olumsuz etkilere neden olsa da bunu en aza indirebilecek kurallar vardır. Diyetinize soğan ekliyorsanız veya hassasiyetiniz varsa vücudunuzun nasıl tepki vereceğini görmek için küçük miktarlarla başlayın.
Pişmiş soğan yiyin. Pişmiş soğanın sindirimi çiğ olanlara göre daha kolaydır ve mide ve yemek borusunda daha az tahrişe neden olabilir. Soğan yemenin neden olduğu ağız kokusuyla mücadele etmek için fırçalama, diş ipi kullanma ve gargara kullanma dahil olmak üzere iyi ağız hijyeni sağlamak önemlidir. Soğanı beslenmenize dahil etmek sağlık açısından pek çok fayda sağlar, ancak tüketiminin keyifli ve sorunsuz olmasını sağlamak için bu hususların farkında olmak önemlidir. Şimdi videonun başında verdiğimiz söze geldi sıra. 50 yaş üstü olan ve sağlığı iyileştirmenin doğal bir yolunu arayanlar için işte ev yapımı bir tarif. Kırmızı soğan kabuğu çayı. Antioksidanlar açısından zengin olan bu çay, bağışıklık sistemini güçlendirmeye yardımcı olur, kardiyovasküler sağlığı iyileştirir ve hatta enerjinizi artırabilir. Temizlenmiş kırmızı soğan kabuklarını yaklaşık 10 dakika kadar kaynatarak süzebilir ve her gün bu güçlü çaydan bir fincan içebilirsiniz. Şimdi bu videolardan birini seçip sağlıklı yaşam yolculuğunuza devam etmenizi öneririm. Videomuzu faydalı bulduysanız beğeni tuşuna basabilirsiniz. Sağlıklı günler.